Van Erciş'te trekking ekibi olduğunu biliyor muydunuz? Hayatımda daha önce böyle bir şey deneyimlemedim. Benim için çok zor olacak mı diye sordum. Yorulduğun yerde bırakırsın, dönüşte biz seni alırız dediler. Dedim hocam ben yarım bırakmayı sevmem. O tepe çıkılacak. Başladık tırmanmaya. Yol üstünde durup dinlenebileceğimiz ilk durak Saint Stefanos Kilisesi. Kilisenin videosunu birkaç gün önce yapmıştım. İzlemeyenler profilimden bakabilir. İlk durağımız olan kiliseye yaklaştıkça nefes alışlarım da hızlanmaya başladı.
Sigarayı bırakmanın zamanı geldi.
Sonunda bu asırlara meydan okuyan kiliseye ulaştık. Burada biraz dinlenip tekrar yola çıkacağız. Bir baktım bir kardeşimiz keman çıkardı. Bundan tekrar tırmanıp ikinci dinlenme yerimize doğru yola çıktık. Bu dar geçişten geçerken dilenen dilekler kabul oluyormuş. Dileğimizi diledik ve ikinci dinlenme noktamıza ulaştık. Burada da bir manastır varmış ama maalesef yıllar içinde tahribata uğrayıp yok olmuş. Bu durum beni üzdü. Biraz da sen üz kemancı kardeşim. Ve artık son zirveye doğru yola çıktık. Bu yolda dönenler de oldu. Yarıda kalanlar da oldu. Ama en başta ne dedik? Yarıda durmak yok Emre. Zirveye kadar devam. İlk defa böyle güzel bir etkinliğe katılmama rağmen inanılmaz keyif aldım. Benim gibi daha önce hiç yapmamış olanlarınıza şiddetle tavsiye ederim. Sonunda zirveye ulaştık. Artistik pozumuzu verdik. Sonra bu yolun bir de dönüşü oldu aklıma geldi.